Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı dilerim Yüce Allah'tan. Ee, gönlünüzden geçen, hakkınızda hayırlı olan ne varsa Rabbim inşallah gönlünüzü de razı eyleyerek, e, olmayanları size de e, kabul ettirerek nasip eylesin. Hani bazen insan bir şeyi çok ister ama olmaz. Çünkü aslında insan için hayırlı değildir. Tıpkı hani evlatlar anne babadan bir şey istediği zaman e, anne baba bilir, der ki e, hani çocuğum için doğru şey değil. Tıpkı nasıl anne baba evladına merhamet edip hayır o yavrum senin için doğru değil deyip de işte onu caydırmaya çalışır ya da kabul etmez ya da kendince işte der ki hayır olmaz der. E, ve gerçekten de o çocuk için hayırlı değildir ya, tıpkı biz de Yaradan'ın kulları olarak o biliyor aslında bizim için hayırlı olup olmayanı. E, bizler de tabii ne diyoruz? İşte olsun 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 olsun. Bazen olsun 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 dediğimiz şeyleri de bir düşünmek e, gerektiğini düşünüyorum. E, neler konuştuk başlangıçta, hayır olsun diyelim. Mutlaka vardır bir hayrı. Akışta geldi çünkü. Ee, şimdi fincanın dış kısmında bakın birbirine bağlı. Ee, geçmişinize takılı kalmışsınız. Sabit bugününüzü yaşamak isterse, isterken, anınızı yaşamak isterken, hani bu anı yaşayayım mutlu olayım derken bakın geçmiş bir yandan çekiyor. Geleceğe de e, bir şekilde tam gitmek isterken yine geçmiş. Yani hep geçmiş sizin e, bir, bir şekilde bazı durumlarınızda, ilerlemenizde engel oluyor hissiyatı var. Eğer doğruysa sevgili oğlaklar, böyleyse e, burada geçmişimi özgürce serbest bırakıyorum. Geçmişimi özgürce serbest bırakıyorum. Geçmişimi özgürce serbest bırakıyorum. En basitinden bunu söyleyin. Ve geçmişte takılı kalmanın size faydası oldu mu bugüne kadar? Hayır. Kin, nefret, öfke duydurduysa, duyu, his olarak öyle hissettiyseniz ne faydası oldu? Hiç. İlerlemenizi mi engelledi? Evet. Ee, bir şekilde hayatınızdaki kişilerle aranıza blokaj, stres, sıkıntı mı getirdi? Evet. E, o zaman ne faydası var? Sana geçmişte biri kötü davrandıysa, geçti gitti bitti. O sana ne öğretti onu düşün. Sana ne öğretti? Sana bir daha kimse öyle davranamaması gerektiğini öğret. Yani bunu buna nasıl engel olursun onu öğretti, değil mi? Bugün benim Türkçem iyice bozuldu. <laughs> Tam böyle şey, bazı insanlar böyle çok güzel konuşmaya çalışırken bozar ya, ben de aynen öyle oldum. Bazen böyle bir, bir cümleyi çok uzattığımı hani böyle e, hemen nokta e, koy, koyman gereken yere koymazsın ya, böyle bir, bir virgül daha atarsın, bir virgül daha cümleyi uzatırsın. Ben de öyle yapıyorum bazen. Sonra cümleyi bağlayamayabiliyorum.
Ee, neyse bana alışmışsınızdır. Biliyorsunuz zaten. Evet. Şöyle şunu da göstereyim. Morlardan gidiyoruz böyle. E, bu e, geçen bir videoda söylemiştim, bu bileklik. Kuzey ay düğümüyle güney ay düğümüyle ilgili bir bileklik. Aslında e, onun dengede olması gerektiğiyle ilgili. Evet. Onu da neden gösterdim bilmiyorum. <laughs> Şimdi şöyle fincan biraz zor açıldı. Şöyle göstereyim istiyorum. Çok da yoruma müsait. Hayır olsun, uzun sürecek belki de. Bakın. Ee, şurada bakın bir öfkeli konuşma. Şurada bir sinirli konuşanlar. Bir genel bakmak istiyorum hepsine, konuşanları, ona göre kafamda bir otursun. Hani ben normalde fincanları sırayla böyle e, şöyle azıcık azıcık ilerleyerek gidiyorum ama bunda bütüne bakmak istedim. Evet. Şurada bolluk, balıklar akıyor bir şekilde, bolluk bereket var. Orta kısmına bakalım. Ay, orta kısmı nasıl biliyor musunuz? Ne hissettirdi bana? Böyle için bayılır ya, ay yeter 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 dersin. Aynen öyle. İçinizde bir şöyle yeter yeter diye böyle tek başınıza çok güzel böyle ormanlık alanda ya da dağlar, ağaçlar arasında bir bungalov evde çıtır çıtır o sobanın içinde yanan odunun sesini düşünün. Of, mis gibi de böyle çam ormanları, ağaçlar, çiçekler, böcekler, börtü böcek, kuş. Ee, ondan sonra çok güzel bir böyle orayı hissettirdi bana. Gönlünüzde böyle bir yer mi var? Böyle bir yerde huzur içinde tatile mi ihtiyacınız var, yoksa bir ömür öyle bir yer mi istiyorsunuz? Bakın burada esnedim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ee, hayallerinizi paylaşmayın. Tam o kısımda bakın esnedim ve kalbime damlayan şudur. Neyi düşünüyorsanız sevgili oğlaklar, sevgili burçtaşlarım, neyi hayal ediyorsanız lütfen paylaşmayın. Gerçekten paylaşmayın. Tamam, bazı e, motivasyon e, konu, yani işte bazı uzmanlar şey der. İşte paylaşın, motive olursunuz, motivasyonunuz artar ama burada eğer yıldızınız düşükse ve enerjinizi çeken vampirler varsa, enerji vampirleri, demek ki siz sizin paylaşmamanız gerekiyor. Yani şunu söylüyorsunuz. Hmm, hedeflerim arasında iki bin yirmi üçte şu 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 var diyorsan şayet ve orada bir Böyle şeyleri de çok paylaştıktan sonra da yapamıyorsan, yapamadıysan geçmişini bir gözden geçir. Demek ki söyleme, yap ve ortaya çık. Hani mesela sınava gireceğim deme kimseye. İşte şunu yapacağım deme kimseye, anladın mı? Bir şey şunu yapacağım yok. Yani sen hayatını sessiz, de bazı ünlüler var ya böyle sessiz yaşarlar, ilişkileri ortada değil. Öyle yaşaman gerekiyor. Sana onu söyleyeyim. Ee, bir kemiklerine birdenbire şöyle şuraya bakınca şunu hissettim bak şu kısımda. Böyle e, nazar enerjisini şöyle çekme ihtimali gözüküyor. Böyle e, nazar şu, şu konuda uyarıyor burada sizi. Nasıl toparlayacağım bilemedim. Böyle elinden bir şey düşürüyorsan, işte bir şey sıçrıyorsa bir yerin, yani bir ocakta bir şeyle uğraşınca elin melin yanıyorsa, işte çay doldururken yanıyorsa, şu hani üst üste üst üste bunu yaşıyorsan şu iki üç tane böyle can acıyan yerler var ve bana onu hissettirdi. Ay canın yandı mı deriz ya, böyle bir şey damlar, yakılır bir şey olur. Ee, böyle bir şeyleri de elinden düşürmeye başladıysan bil ki tamam, evet, çok güzel enerjine bak burada, çok güzel enerjin şu kısma bak ne kadar güzel. Bak burada şaşırma eylemi var, orada var. Ee, biraz gözlem altındasın, biraz yükselişe geçmişsin. Ee, o yüzden böyle seni sevenlerin de nazarı değmiş olabilir. Yani sevmeyen değil sadece. O yüzden orada lütfen e, kendinizi korumaya alın. Bembeyaz bir ışık e, huzmesiyle böyle etrafınızda da koruma kalkanı olduğunu hayal edin. Zaten günlük bakın, günlük ibadetleriniz, günlük, niye ibadetler günlük işte e, şey mesela bölümlere ayrılmıştır beş vakit veya işte meditasyon yapanlar niye böyle her gün işte sabah yapın, her gün akşam yapın diye söylerler. Çünkü günlük korumaların yenilenmesi gerekir. E, o yüzden o çok önemli. Çünkü nazar değen, o nazar enerjisini gerçekleştiren e, enerji ışınları ve bazı varlıkların alanlarının daraltılması gerekir. Yani sen ne kadar e, kendi kalkanını güçlendirirsen etrafındaki e, enerji kalkanı o kadar kalınlaşacak ve e, o tür durumlarda e, sana yaklaşması o kadar zor olacak. Anlatabiliyor muyum? Çarpacak ve gidecek o kalkana. Bu kadar basit. Bazen ben böyle çok negatif biriyle karşılaşırsam veya işte ilk cümlesinden artık insanları tanıyorum. Merhaba, nasılsınız? Çok memnun oldum, hoş geldiniz dediğim kişiler Böyle hemen ilk cümlede böyle yavaş yavaş kendini ortaya çıkarır. Ve cümlelerin gidişatı olumsuza, olumsuz, olumsuz, olumsuz. İşte oram ağrıyor, buram ağrıyor. Şunu yaşadım, bu, he tamam, bu insan bana negatif enerji yayıyor. Tamam, hediyeleri nelerdir o ayrı ama he, hemen kendimi korumaya alırım. Tamam mı? Hemen koruma, ben senin negatif enerjine kapalıyım. Böyle sonra bir fermuar çekerim. Ceketin fermuarını çeker gibi ve korumadayım, korumadayım ve şöyle hayal ederim. Onun negatif sözleri çarpıp çarpıp geri dönsün kendisine. Tamam mı? Bu kadar basit. Çünkü kendi döngüsünde değişmesi gerekecek onun da. Burada neden uyarıyorum? Ee, öyle şeyler hissettim, üzülerek söylüyorum. Buna dikkat edin, olur mu? Ee, yeryüzü, gökyüzü, yerin derinlikleri, e, çok derin derin. Neden bu kadar e, tüm kainatı kasteder gibi konuştum? Böyle çok çok derin mevzulara dalacaksınız. Çok derinliklere ineceksiniz. Çok böyle ilim, ilimler, bilim, bilim dalları veya işte kendinizi geliştirmek adına çok böyle yepyeni şeyler sizi çekecek kendine. Keşiflerde bulunacaksınız hissiyatı var. Biraz böyle derin derin düşünebilirsiniz. Ee, bazı araştırmalar gibi de gözüküyor. Birilerinin hikayelerini çok dinlememenizi tavsiye edeceğim burada. Ola ki sohbetler, muhabbetler esnasında böyle sizin e, korkutacak sohbetler edilirse onları dinlemeyin, olur mu? Bu kısım bana onu hissettirdi. Çünkü bana e, sizin e, saçma sapan kendi inanışlarını, öyle insanlar olur ya, böyle bir hikaye bulur, anlatır, kendi kendine uydurur, ona inanmıştır, işte bilmem işte atalarımız böyle dedi der, işte biliyor musun bu böyle rivayet edilmiş. Öyle insanlar var biliyor musunuz etrafımızda. O yüzden onlara böyle çok, kim neyi doğru söylüyor bilmiyor insan çünkü, tamam mı? Herkes bir değişim dönüşüm içerisinde. O yüzden aa, şu kişi hmm, tamam mükemmel, onun dediğinden korkayım, inanayım. Çünkü korku frekansı yayıldığı zaman e, sıkıntılar orada ortaya çıkıyor. Sizi korkutan, e, işte biliyor musun şurada da şu olmuş, burada da bu olmuş. Sakın dinlemeyin. Ya lütfen ben böyle korku e, haberlerini dinlemek istemiyorum diye. Tamam, sen kendin dinledin mi? Tamam, git git köşende, git duvara dön. <laughs> Şey böyle eskiden hoca, öğretmenler tek ayak üstünde arkanı dön, duvara dön falan muhabbeti vardı ya bizim zamanımızda. Şimdi çocuklara yapılmıyor tabii o. E, aynen öyle. Böyle bazen insanlara şey diyesim gelir. Git duvara anlat. Git duvara dön tek ayak üstünde. <laughs> Travmama bakın yani. E, şurayı konuşmuştuk zaten. Balık var demiştik.
E, birilerine güvenme aşamasındasınız ya da aşamasında olacaksınız. Bakın şurada da balık var, burada da var, burada da var. Bolluk bereketin size her kaynaktan sınırsızca geldiğine inanmaya başlamışsınız. O yüzden e, e, güzel bolluk bereket enerjisi size doğru gelmiş. Ama güvenme konusunda birileriyle iş e, durumlarınız, ortaklıklarınız e, ya da hayatınızdaki kişiye güven, güvenip güvenmeme adına tereddütleriniz var. Bir anda bir anda böyle kafama esip çıkıp gideyim istiyorum diyorsunuz. Bir anda böyle öf be bu kadınla ya da bu adamla ne işim var? Ya da ben ne zaman evlendim? Ya da ben niye bekarım? Öf, annemle babamla yaşamak çok sıkıcı. Böyle bir anda bir böyle esiyor, bir anda bir ya üf, hepsini de çok seviyorum diye de uyuyup uyanabilirsiniz. Yani çok karmaşık ama aynı zamanda bir yandan hem çok sevdiğiniz hem de hiç çok uzaklaşmak istediğiniz insanlar. Ne yapacağınızı, nasıl devam edeceğinizi çokça düşünmeyin. Teslim olun, tevekkül edin Yaradan'a. Biraz akışta olun. Eğer hayatınızda sıkıntılar varsa Yaradan'la bağlantılarınız çok zayıflamış demektir ya da kopmuş demektir. Orayı güçlendirin, olur mu? Orayı güçlendirirseniz kendiliğinden olaylar çözülecek. Beni dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.